zamanlar küçük bir kız varmış. Bu kız hep kırmızı başlıklı bir pelerin giyermiş. Bu nedenle de herkes ona kırmızı başlıklı kız diyormuş. Kızım. Efendim anneciğim. Anneannen hasta biliyorsun. Ona yaptığım kurabiyeleri ve ormandan topladığım şifalı bitkileri götürür müsün? Tabii götürürüm anneciğim. Küçük kız her zamanki gibi kırmızı pelerini üstünde, şapkası başında yola çıkmış. Tavşan ormanındaki yoldan sakın ayrılma kızım. Diye seslenmiş annesi arkasından. Kırmızı başlıklı kız ormanda neşe içinde şarkılar söyleyerek yürüyormuş. Buraya neden tavşan ormanı diyorlar acaba? Yol boyunca hiç tavşan görmedim. Kırmızı başlıklı kız çiçeklerle dolu bir yolun başına gelmiş. renk çeşit çeşit çiçekler varmış etrafta. Anneanneme biraz da çiçek toplayayım, çok sevinir. Kırmızı başlıklı kız çiçekleri toplarken yoldan uzaklaştığını hiç fark etmemiş. Tam bu sırada çalılıkların arasından bir ses duymuş. <laughs> Birden biri önüne bir kurt atlamış. Kırmızı başlıklı kız kurdu karşısında görünce çok korkmuş ve elindeki sepeti yere düşürmüş. Kurt hemen atılmış ve sepetten dökülen kurabiyeleri toplamış, küçük kıza geri vermiş. Kırmızı başlıklı kız kurdun bu hiç beklenmedik davranışından dolayı çok şaşırmış. Teşekkür ederim. Nereye gidiyorsun küçük kız? Anneanneme gidiyorum. Ormanın sonundaki sarı ev. Sağlığı pek iyi değil. Bu yüzden ona kurabiye ve şifalı bitkiler götürüyorum. Öyle mi? Bu arada bana kırmızı başlıklı kız diyebilirsin. Çünkü herkes öyle der. Ben önden gidip anneannene geldiğini haber vereyim. Sen de rahat rahat çiçek topla. Tam bu sırada Yaklaşmakta olan avcının silah sesini duymuş ve hemen oradan kaçmış. Kırmızı başlıklı kız bir an etrafına bakmış, kaybolduğunu anlayınca ağlamaya başlamış. Bu sırada yaklaşan avcı kırmızı başlıklı kızın sesini duymuş ve yanına gelmiş. "Burada tek başına ne yapıyorsun küçük kız? Bu yol çok tehlikelidir." Ben de uzun zamandır buralarda dolanan bir kurdun peşindeyim. Kırmızı başlıklı kız annesinin sözünü dinlemeyip tavşan ormanındaki yoldan ayrıldığı için çok utanmış ve avcıya kurtla karşılaştığını söyleyememiş. E ee, şey ormanın sonunda oturan hasta anneannemi kurabiye götürüyordum ama kayboldum. Seni anneannenin evine kadar bırakayım o zaman birlikte yola koyulmuşlar. Bu arada kurt kısa yoldan gelerek çabucak anneannenin evine varmış. Kapıyı çalmış. İçeriden anneannenin sesi gelmiş. Kim o? Kurt sesini değiştirerek. Benim anneanne. Kırmızı başlıklı kız. Sana nefis kurabiyeler ve şifalı bitkiler getirdim. Kapı açık, güzel kızım. İçeri gelebilirsin. Kurt, kornazca gülümsemiş ve açık olan kapıdan hızlıca içeriye atlamış. Biraz sonra kırmızı başlıklı kız ve avcı anneannenin evine gelmişler. Hadi bakalım küçük kız. Bir an önce anneannenin yanına git. Hı hı avcı tekrar yola koyulmuş. Kırmızı başlıklı kız kapıyı çalmış. İçeriden anneannesinin sesi gelmiş. Kim o? Benim anneanne kırmızı başlıklı kız. Kapı açık güzel kızım. İçeri girebilirsin. Kırmızı başlıklı kız bir an için tereddüt etmiş. Çünkü duyduğu ses anneannesinin sesine pek de benzemiyormuş. Sonra anneannesinin hasta olduğu aklına gelmiş. Anneannem hasta olduğu için sesi böyle çıkıyor galiba. Kırmızı başlıklı kız kapıyı açmış ve içeri girmiş. Kurt anneannenin geceliğini giymiş, başlığını ve gözlüklerini takmış, yatakta yatıyormuş. ...içerisi karanlık olsun... ...ve kırmızı başlıklı kız kendisini tanımasın diye de... ...perdeleri kapatmış. Buraya kadar yorulup... ...bana iyice getirdiğin için... ...teşekkür ederim yavrum. Yanıma gel de seni biraz seveyim. Yaklaş kızım... ...biraz daha yaklaş. Kırmızı başlıklı kız... ...elindeki sepeti bir kenara bırakmış ama... Yatağa çok fazla yaklaşmamış. Çünkü anneannesi ona farklı görünüyormuş. Senin kolların neden bu kadar uzun anneanne? Seni daha iyi kucaklamak için. Hmm. Kulakların neden bu kadar büyük peki? Seni daha iyi duyabilmek için. Gözlerin neden bu kadar kocaman peki? Seni daha iyi görebilmek için. Hmm. Dişleri neden bu kadar sivri peki anneanne? Seni daha iyi yiyebilmek için. <laughs> kurt yataktan fırlamış ve kırmızı başlıklı kızın üstüne attı. <laughs> İmdat! Kırmızı başlıklı kız o anda yatakta yatanın anneannesi değil, yolda karşılaştığı kurt olduğunu anlamış. İmdat! Yardım edin! Avcı, kırmızı başlıklı kızın çığlığını duymuş. İmdat! Ve hemen eve koşmuş. Açık olan kapıdan içeri dalmış. Ve hemen cacık kurdu yakalamış. Nihayet seni yakaladım pis kurt. İşte elimdesin. Avcı kurdun karnını açmış. Ve anne anneyi kurtarmış. Bizi kurtardığın için teşekkür ederim avcı amca. Bir şey değil. Ama bir daha sakın annenin sözünden dışarı çıkma küçük kız. <laughs> anne anne, kırmızı başlıklı kızın getirdiği kurabiyeleri yemiş, şifalı bitkileri kaynatıp suyunu içmiş ve hemen iyileşmiş. Kırmızı başlıklı kız, anneannesine bir daha hiçbir kurduğun sözüne kanmayacağına dair söz vermiş. Kırmızı başlıklı kız ormanda neşe içinde şarkılar söyleyerek yürüyormuş. Yolda tekrar kurda rastlamış. Avcının ormanı temizleme cezası verdiği kurt, kırmızı başlıklı kızı görünce yaptığından çok utanmış. Tavşan ormanı Yine eskisi gibi tavşanlarla dolu cıvıl cıvıl neşeli bir orman olmuş.